Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Danca dersiyle birlikteyiz. Bu derste olmak fiiliyle gelecek ve geçmiş zaman cümleleri kurmayı öğreneceğiz. Hatırlıyorsanız geçen derslerde gelecek ve geçmiş zaman cümlelerini normal fiillerle kullanmıştık. Şimdi olmak fiiliyle de kurmayı görelim. E veya olmak fiili de hatırlıyorsanız. E, şimdi bunu nasıl çekimliyorduk peki? Ea kelimesiyle çekimliyorduk şimdiki geniş zamanda. Yani ben bir öğrenciyim, sen bir öğrencisin şeklinde cümleler kurarken şu andan bahsediyoruz. Şu an sen bir öğrencisin, şu an ben bir öğrenciyim. Bunu geçmiş ve gelecek zamanda Türkçe'de nasıl kurarız? Ben öğrenciydim, sen öğrenciydin şeklinde. Gelecek zamanda da ben öğrenci olacağım, sen öğrenci olacaksın şeklinde e, kurabiliriz. Şimdiki zaman çekimi ea şeklinde oluyor demiştik. Ee, geçmiş zaman çekiminde var şeklinde yazıyoruz. Va şeklinde okunuyor. İşte ya va, du di va, hen hun va, vi va, i va, di va şeklinde. Ee, cümle yapısı aynı. Ea yerine va deyince geçmiş oluyor. Şimdi örnekte göstereceğim. Gelecek zamanda da will kelimemizi hatırlıyorsunuz. Bunu kullanabiliriz. Gelecekten bir şey ummak anlamına geliyordu daha çok. İşte will veya e, şeklinde kullanabiliriz. Ea yerine gelecek zaman yapmış oluruz böylece. Şimdi geçmiş zaman örneğine bakalım. Studerende öğrenci kelimemizden. Ee, Jeg var studerende, ben öğrenciydim. Du de var studerende, sen öğrenciydin. Geçmiş zaman kullanıyoruz. Han veya hun var studerende, o öğrenciydi. Vi var studerende, biz öğrenciydik. I var studerende, siz öğrenciydiniz. De var studerende, onlar öğrenciydi demiş olduk. Var kelimesi kullandık ea yerine. Tek fark bu geniş zaman çekimlerini hatırlıyorsanız. Şimdi gelecek zaman çekimlerimizi will ile yapabiliriz demiştik. Ee, kelimemizde, fiilimizde veya fiilimizde olmak. Ee, ya will veya heya, ben burada olacağım. Du veya di will veya heya, sen burada olacaksın. Han veya hun will veya heya, o burada olacak. Will will, we will veya heya, biz burada olacağız. I will veya heya, siz burada olacaksınız. De will veya heya, onlar burada olacaklar demiş oluyoruz. E, will kelimesini zaten gelecek zamanda görmüştük. E, burada ekstra bir şey yok. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Olmak fiiliyle geçmiş ve gelecek zaman nasıl kurulur basitçe anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.